Merhabalar, ben Mete Gordi. Bugün sizlere içinizdeki dişil enerjiyi onurlandırmak, rahim alanında biriken bireysel ve kolektif yükleri sevgiyle fark etmek ve dönüştürmek için hazırlanmış çok özel bir meditasyona eşlik edeceğim. Bu çalışma sadece rahatlamak için değil, dişil enerjinin bastırıldığı, unutulduğu ve taşımak zorunda bırakıldığı eski kayıtları temizlemek, eril ve dişil enerjiyi yeniden uyum içerisinde almak ve yeni bir bilinç alanına yer açmak için tasarlandı. Bu meditasyonu en az 40 gün boyunca düzenli olarak uygulamanızı öneriyorum. Düzenli tekrar edildiğinde bu çalışma rahim alanında hafifleme, duygusal yüklerin çözülmesi, yaratıcı enerjinin serbestleşmesi, içsel güven ve yumuşak gücün artması, eril dişil dengenin yeniden kurulması gibi kazanımlar sağlar. Şimdi kendin için güvenli bir alan yarat ve bu yolculuğa izin ver. Şimdi bedenini destekleyecek bir pozisyon bul. Omurgan rahat, çenen yumuşak ve omuzların aşağı doğru akıyor. Eğer gözlerin açıksa yavaşça kapat. Şu anda dış dünyadan hiçbir beklenti yok. Kim olman gerektiğine dair hiçbir rol yok. Sadece buradasın ve bu yeterli. Nefesine dikkat et, onu değiştirmeye çalışma. Sadece fark et. Nefes al ve sakince nefes ver. Nefes al ve sakince nefes ver. Tüm kaslarının gevşediğini hisset, rahatladığını ve huzurlu olduğunu hisset. Derin bir nefes al ve yavaş yavaş, sakince nefes ver. Bugün içinizdeki dişil enerjiyi onurlandırma gününün ilk adımı atılıyor. Bu bir başlangıç, bir hatırlama, bir eve dönüş.
Şimdi kalbinden sessizce niyet et. Bu çalışmayı dişil enerjimi onurlandırmak, rahim alanımı sevgiyle fark etmek ve iyileştirmeye izin vermek için yapıyorum. Eğer bedenin izin veriyorsa bir elini kalbine, diğer elini alt karın bölgesine yerleştir. Bu temas bedene şunu hatırlatır. Buradayım, seni duyuyorum ve seni önemsiyorum. Çok güzel. Derin nefes al ve derin derin nefes ver. Derin nefes al ve derin derin nefes ver. Bir elin kalbinde, diğer elin alt karın bölgesinde. Ne diyoruz? Buradayım, seni duyuyorum ve seni önemsiyorum. Çok güzel. Derin nefes al ve derin derin nefes ver. Şimdi tüm dikkatini ayak tabanlarına getir. Ayaklarından yavaşça toprağa doğru uzanan yumuşak kökler hayal et. Derin nefes al ve derin derin nefes ver. Ayaklarından yavaşça toprağa doğru uzanıyorsun. Yumuşak kökleri hayal ediyorsun. Bu kökler toprak ananın derinliklerine doğru sakin ve güvenli bir şekilde ilerliyor. Derin nefes al ve derin derin nefes ver. Toprak ananın rahmi seni kabul ediyor. Yargısız ve koşulsuz. Nefes al ve nefes ver. Çok güzel, çok rahatlıyorsun ve toprağın desteğini içine çekiyorsun. Nefes al ve nefes ver. Tüm kaslarının gevşediğini hisset. Tüm ağırlığını toprağa bırak ve rahatladığını hisset. Bir kez daha nefes al ve nefes ver.
Şimdi tüm dikkatini alt karın bölgene getir. Rahim alanına ya da bedenindeki yaratıcı merkeze. Bu alan sadece biyolojik bir alan değil. Burası yaratımın, sezginin, duygunun ve bilgeliğin merkezi. Bu alanda zamanla biriken enerjiler olabilir ve şimdi sadece fark etmeye niyet ediyorsun. Sadece fark ediyorum ve bedenimi serbest bırakıyorum. Derin nefes al ve derin derin nefes ver. Rahim alanında sana ait olmayan ama taşımaya alıştığın yükleri fark et. Derin nefes al ve derin derin nefes ver. Atalarından gelen söylenmemiş sözler, bastırılmış duygular ve yarım kalmış hikayeler. Bu yüklerin hepsini şimdi sevgiyle fark ediyorum ve şunu söylüyorum. Size saygı duyuyorum ama artık sizi taşımak zorunda değilim. Sevgiyle fark ediyorsun tüm yükleri ve sevgiyle, saygıyla artık taşımak zorunda değilsin ve bırakıyorsun. Derin nefes al ve derin derin nefes ver. Ve şimdi gene bu alanda geçmiş ilişkilerden kalan enerji izlerini fark et. Sana ait olmayan duygular, bağlar ve beklentiler. Geçmiş ilişkilerden kalan ne varsa tüm enerji izlerini fark ediyoruz ve serbest bırakıyoruz. Sana ait olmayan duygular, bağlar, beklentiler, onları itmeden, yargılamadan sadece serbest bırakıyoruz. Derin nefes al ve derin derin nefes ver. Çok güzel. Derin nefes al ve derin derin nefes ver ve serbest bırak.
Şimdi toplumdan, aileden öğrenilmiş rollerin bu alanda bıraktığı izleri fark et. Güçlü olmalıyım, susmalıyım ya da taşımak zorundayım. Bu inançların hepsi artık çözülüyor. Derin nefes al ve derin derin nefes ver. Sana yüklenen güçlü olmalıyım, susmalıyım ya da taşımak zorundayım. Ne inanç varsa hepsini bugün çözmeye niyet ediyoruz ve serbest bırakıyoruz. Şimdi rahim alanında altın, pembe, bakır tonlarında yumuşak bir ışık hayal et. Çok güzel. Derin nefes al ve derin derin nefes ver. Bu ışık spiral şeklinde dönüyor, temizliyor, yumuşatıyor ve hatırlatıyor. Nefes al ve ışığı içine davet et. Ve nefes verirken artık hizmet etmeyen her şeyi bırakmaya niyet et. Derin nefes alıyorsun ve derin nefes veriyorsun. Işığı içine davet ettin ve artık sana hizmet etmeyen her şeyi temizlemesine izin veriyorsun. Şimdi tüm dikkatini kalp alanına getir. Kalp merkezine odaklan. Kalbinde eril ve dişil enerjinin yan yana durduğunu hayal et. Artık savaşmıyorlar, birbirlerini bastırmıyorlar, birlikte dans ediyorlar. Derin nefes al ve derin derin nefes ver. Rahatla, kendini serbest bırak ve sessizce şunu fısılda. İçimdeki eril ve dişil enerji uyum içinde birlikte yaratıyor. Derin nefes al ve derin derin nefes ver. İçindeki eril ve dişil akışı hisset. İda ve Pingala, Yin ve Yang hepsi bir denge içerisinde. Birlikte yaratıyorlar. Bu çalışmanın önümüzdeki 40 gün boyunca bedeninde ve alanında derinleşmesine izin ver. Rahim bilgeliği aceleyle değil, hatırlayarak uyanır. Ve yavaşça nefesine dön ve parmaklarını hafifçe oynat ve hazırsan gözlerini açabilirsin.
Bu çalışma sende bir şey uyandırdıysa yorumlara “niyet ediyorum” yazabilirsin ve kendine bu alanı açtığın için teşekkür edebilirsin. Beni takip ettiğiniz için teşekkür ediyorum.